Hoş geldin abla. İyi misin? Hayda.
Nerede bu? Nerede bu?
Ne arıyorsun abla?
Beethoven'ın violin konçertosunu. Hani şu Kadir'in Almanya'dan getirdiği özel üretim olan.
Kadir Bey'in en sevdiği plağı diyorsun değil mi sen?
Evet.
Onu boşuna arama abla. O bayağıdır yok burada. Kadir Bey birisine hediye etti sandım ben de, haberin yok muydu? Ne oluyor İpek abla?
Bilmiyorum.
Psikolog hanım, eve gelmişsin.
Evet, şimdi geldim. Kapının önüne koyduğun ekip mi haber verdi?
Bravo. O zaman artık kocanın da baş şüphelilerimizden biri olduğunu tahmin ediyorsundur. Sayende.
Araç kameraları.
Aynen. Kocanın çok hoş görüntüleri var.
Abla iyi misin?
Görkem nerede Betül?
Odasında.
Tamam. Şimdi sen Görkem'i al. Bir AVM'ye gidin ve birkaç saat dönmeyin, tamam mı?
Ay korkutuyorsun beni abla, bir şey söyle ne olursun.
Betül bir şey sorma. Sadece dediğimi yap, olur mu?
Tamam tamam.
Hiç sırası değil anne şimdi. Anne hiç sırası değil.
Kadir'e ulaşamıyorum. Hesabımda 5 kuruş yok. Rezil oldum mağazada ya. Ne oluyor? Paramı böyle mi idare ediyor kocan? İpek, orada mısın? İpek, duyuyor musun beni?
Kocanız Banu Güney'i tanıyormuş.
Kardeşim gençliğinde yanlış insanlarla tanıştı.
Benim Londra'ya gitmem gerekiyor. Canım ona sıkıldı. Gidelim.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.